Parça parça koparacağım. Canlarını yakacağım. Onları vallahi mahvedeceğim.
Hepinize merhaba. Sedat Peker bize ne anlatmıştı video serimizin 6. bölümüyle bir kez daha karşınızdayım. Mücadelenin zorluğu zaferin büyüklüğüyle orantılıdır diye başlıyor Sedat Peker bu videosuna. Bu da ilginç bir video. Bunda özellikle İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ile ilgili hakikaten yani halen bir savcının soruşturma başlatmaması çok enteresan. Çok çarpıcı bilgiler aktarıyor Sedat Peker. Arkada yine Hazreti Ali var bu sefer arkadaki televizyon ekranında. Masasının üzerinde ise çok yakın dostluk bağı olduğunu bildiğimiz gazeteci yazar Yılmaz Özdil'in son kitabı Son Cüret isimli kitap yer alıyor. Bu videoda yine çakma gazetecilere, tabii ki pelikancılara, işte derincilere, İçişleri Bakanı Soylu'ya yoklama yapılıp arkasından da hızla mevzuya giriliyor. Bu videoda ama ilk defa bir medya patronunun ismini de duyuyoruz. Doğan Medya Holding'i satın alarak medyaya giren Demirören Medya Grubu'nun sahibi. Demirören demiyor, malumunuz artık hepimizin hafızasında Pamukören diyor ve Doğan Medya Grubu'na aslında çöküldüğünü ifade ediyor. Gene bu videoda Doğan Medya'nın Hürriyet binasına geçtiğimiz yıllarda gerçekleşen bir saldırının azmettiricisi olduğunu da itiraf ediyor. Bakın bu çok enteresan bir hikaye. Hatırlayın, gece saatlerinde bir grup AK Parti Gençlik Kolları temsilcisi Abdurrahman Boynukalın'la beraber Hürriyet gazetesinin önündeki binaya kadar gitmiş ve büyük bir infial yaratmış. Arkasından da bir grup genç saldırgan içeri girerek camları indirmişti. Gazete içinde o sırada görev yapmakta olan değerli gazeteci abimiz Sedat Ergin çok ciddi endişe yaşamıştı. Merdiven altlarına saklananlar, koşanlar, o gecenin binasından o kırık camlarla ilgili bu görüntüler hiç şüphesiz unutulmayacak görüntülerdi. Sedat Peker bu videosunda saldırıyı diyor ben azmettirdim. Kendim size anlatayım diyor. Madem inanmadınız savcılara hitaben konuşuyor yaptığım ifşaatlara, o zaman bir de itirafta bulunayım ve kendimin hangi saldırıyı azmettirdiğimi bizzat anlatayım diyor ve anlatıyor. Diyor ki ya gerçekten çok enteresan bir hikaye bu. Hikaye şöyle başlıyor. Bir grup AK Parti gençlik temsilcisi üyesi bu saldırıyı organize etmek için bir AK Parti milletvekilinden telefon alıyorlar, bir talimat alıyorlar. O söz konusu vekil Sedat Peker'i arıyor. Diyor ki bizim genç çocuklar diyor yeterli değil bu saldırıyı organize edebilmek için daha ses getiren bir eylem olması lazım. Sen de bize bir omuz at diyor ve Sedat Peker böylece işin içine giriyor. Kendi adamlarını da binanın önüne kadar gönderiyor. Bunu bayağı tane tane bu videoda anlatıyor. Sonrasında ne olduğunu biliyorsunuz. Abdurrahman Boynukalın şu anda AK Parti'nin Londra temsilcisi olarak, İngiltere temsilcisi olarak Londra'da önemli bir ofisin başında. Abisi vardı, hatırlar mısınız bilmem. Ayasofya Camii, cami olduktan sonra oraya atanan ilk cami imamı Mehmet Boynukalın ve çok enteresan provokatif tweetler paylaşmıştı. En nihayetinde görevden uzaklaştırıldı ve başka bir imam atandı Ayasofya Camii'ne. İşte bu hikayeyi bu videoda ilk defa duyuyoruz. Bir şeyi daha duyuyoruz ki bence bu da çok ilginç. Külliyeye giden iş adamlarının kapılarda nasıl arandığını dinliyoruz bu videoda. O iş adamları ki bugün kitaplara, haber dosyalarına konu oluyorlar. Külliyeye girerken meğer hepsine çok ciddi arama tarama yapılıyormuş. Birlikte dinleyelim.
Devler gelir, devler gider. Bir dev kalır, o da Sedat Peker.
Çakma gazeteciler! İyi olanları başımızın üstüne. Bunlar var ya, bunlar diyorlar ki, şimdi ben anlatıyorum, kanıtlıyorum, hukuk diliyle anlatıyorum. Bunlar diyorlar ki ya kardeşim diyorlar, suç örgütü liderinin sözüyle bu adam hüküm giymiş. İnanılır mı? Lan cami hocasının dediğine mi inanacaksın? Ulan bu işler pis iş. Pis işleri kim bilir pislikler be. Lan dünyadaki en büyük skandallar cami hocalarının anlattığından mı ortaya çıktı? Ya da bir kilise papazı anlattı, oradan mı çıktı? Ya bunlar gazete yönetiyorlar. Bunlar gazeteciler. Benim söylediklerimi etkisiz hale getirmek için üretebildikleri en büyük hikaye bu. Ya o suç örgütünü de anlatacağım. Bana o suç örgütü diyen herkes utanacak. Ama ben 40 yaşından küçükleri anlatacağım. Büyükler gelirse onlar misafir. Ama vallahi 40 yaşından küçükleri anlatıyorum ben kardeşlerim.
Suç örgütünün lan suç örgütü adamı olmadan dünyada büyük skandal çıkar mı? Ya da devletin içinde bir adam olmadan. Lan cami hocası mı anlatacaktı skandal olacak? Şu kadar beyniniz var ya. Zaten size beyin lazım değil ki. Geçmişte Aydın Doğan, Dinç Bilgin, şimdi pelikancılar ne veririz onu söylüyorsunuz. Beyin lazım değil. Siz hediye, prim, çok iyi iş yaptınız. İndir, değil mi? Ben şimdi size Türkiye'den <laughs> dik duranlardan örnek vereyim mi? Bizim böyle çok şanlı basında tanıdığınız büyük iş adamları var ya. Sayın Cumhurbaşkanımızın yanına gidince güvenlik tedbirleri amacıyla 3 tane arabadan geçiyorlar. Oradaki görevli kardeşlerim anlattı. Poliste hırsızlara yapılan muamele vardır. Saatini çıkar, şununu çıkar, bununu çıkar. Bunlara saatini çıkar, bilmem şunu çıkar, oyunu çıkar, boyun. Bildiği hırsız muamele. Gerçi polisler biliyor da bunlar da hırsız. Bir ihale kapayım diye. Ve öyle gurursuzlar ki. Öyle gurursuzlar. Bir tek Turgay abi, Turgay Ciner. O arkadaşın anlattığına göre ben onun yalancısıyım. O demiş böyle bir ne oluyor demiş kardeşim ya bu nedir bu demiş. Kendisini de tanımıyorum. Bir kere havalanında karşılaştık Turgay Ciner'le. Ben demiş bu nedir demiş. Şimdi bunlar da bizim dik duranlarımız. La doğru söyleyin. İlk kapıdan girerken saati maati onu bunu çıkarttırıyorlar ya. İçeride donu indirttiriyorlar mı? İndir donu 1 milyar dolarlık ihale. Değilsiniz ulan. Adam değilsiniz. Ben bunlara yalı çetesi diyorum. Yani Boğaz'daki yalılardan ziyade yani onlar para için her şeyini, onurunu, gururunu satan, terk edenler. Ulan o kadar paranız var. Hırsız muamelesi yapılıyorsa gene gidiyorsunuz. Tabii Tayyip Bey'in bunlardan haberi yoktur. Güvenlik sebebi ama biri çıkar der de ya Sayın Cumhurbaşkanım böyle böyle yapıyorlar bize ya. Böyle olur mu der ya. Yok. İhale alacaklar. 300 milyon dolar, 500 milyon dolar, 1 milyon dolar. Saati çıkar, şunu çıkar. Son belki de içeride donu da bir indir. Onlar iyi adam, ben suç örgütü lideri. Lan böyle bir şey olur mu arkadaş ya? Lan ben devletten 1000 liralık bile iş yapmadım devletle. He bir de bak şunu söyleyeyim. Vallahi diyorum bak billahi. Benim anlatımlarımda ismi geçenler sakın ola beni yalanlayacak şey yapmayın.
Ben dersime çalışırım. Hem de çok iyi çalışırım. Çok çalıştım. Yemin ediyorum rezil ederim. Sokağa çıkamaz hale getiririm. Örneği var. Ben yalan söylemem. Bana yapmayacaksınız. Aslan kardeşlerim. Şimdi bu gazeteciler hep diyorlar ya, organize suç örgütünün dediğinden bir şey mi olur? Tamam, kendi yaptırdığımı anlatacağım. İspatlarıyla anlatacağım. Delilleriyle. Hürriyet gazetesindekilerden. Pamuk Ören'in ekibi dinliyor musunuz? Şatafatlı gazeteciler, ünvanlı gazeteciler. Sizin gazetenizi ben bastırttım. Evet. <laughs> Bak suç ikrarı yapıyorum. Gördün mü? Bastırmadan önce gelen milletvekilinin telefon sinyallerine de bak, ismini söylemeyeyim, ayıp olur. Bakabilirsiniz. Bizim gençlik kollarından bir takım arkadaşlar gidecek. İşte ama onlar <laughs> profesyonel değil. Sen böyle arka... Tamam dedim. Ben gönderdim. Lan ne oldu? Maaşı kadar namusu olanlar lan ne oldu? Ya savcılar, delil, ikrar ben yaptım. Milletvekili söyledi, rica etti böyle böyle. Aydın Doğan yaşlı adam. Bir taraftan ölüm korkusu sardı, bir taraftan devam eden mahkemeler. Ben ölürüm, çocuklarıma dert kalmasın. Hop! Lan senin oturduğun koltukta benim emeğim var ulan. Ben pislik, siz temizlik he. Namussuzsunuz ulan. Pamuk Ören, seni elime aldım. Seni adım adım takip edeceğim. Azerbaycan her şeyde. Sayın Cumhurbaşkanımız doğru söylüyor. Bir de bana diyorlar ki o Bülent denen beyefendi, İHA'nın başkanı Bülent Yıldırım o takdim etti. Ne alakası var? Neden abi diyor? Biz 20 küsür senedir abi diyoruz Tayyip abiye. Ben cezaevinde yatarken kendisiyle tanıştım. Ziyaretine gittim. Yanında spor kulübü ikinci başkanı Trabzon'un, yanında milletvekili getirdim. Destek olmak için gittim. Oraya gittiğim için Yılmaz ailesinin <laughs> hedefine oturdum. Bütün düzenim bozuldu. Cezaevine yolladılar. Beni Bülent Yıldırım takdim etmedi kardeşlerim. Ben Tayyip abiye o yaşlarda da saygı, sevgi besleyen, ta o yaşlarda tanıyıp bugünlere kadar gelen bir insanım. Ne oldu gazeteciler? Ey Pamuk Ören'in adamları! Suçumu ikrar ettim. Delillerini de söylüyorum. Yanıma gel. Size bir delil daha söyleyeyim.
AK Parti'nin gençlik kolları, Abdurrahim Boynukalın, milletvekili, spor bakan yardımcısıydı. Şu an hangi görevde bilmiyorum. O bir gazeteciyle röportaj yapıyor. Yanında da birkaç tane böyle önemli isim, AK Parti'nin kelle isimleri. Gazeteci soruyor, diyor ki işte nedir bu işlerde sizin adınız da geçiyor. Yok diyor. Tam hatırlayamadım. Gazeteci dövdürme olayıyla diyor, Hürriyet diyor binasının işte baskınını diyor Sedat Peker'in yaptırdığı anlaşılınca ben rahatladım. Adam da bunu yazmış mı? Açın delil. Bundan daha büyük delil olur mu ya? Sayın savcılığı, tekrar söylüyorum. Bir de herkes şey diyor, hukuk dilini böyle ne kadar iyi biliyor? Eşi avukat olduğu için herhalde. Ya kardeşim, eşimin arkadaşları kendisini arayıp ona hukukla ilgili bir şey sorduğunda o gelip bana soruyor. Zekaya saygı duymasını öğreneceksiniz.
Ya işte böyle. DOĞAN MEDYA nasıl Demirören Medya oldu? İşte bu videoda böylece hepimiz dinlemiş, duymuş, tanık olmuş oluyoruz. Elinde çok enteresan dosyalar, bilgiler var Sedat Peker'in ve bu video serileri boyunca aslında şöyle bir iddia da ortaya atıldı. Bütün bu bilgileri bir istihbarat yapısı olan FETÖ'den alıyor. FETÖ'nün kripto temsilcileri Türkiye'de bürokraside, devletin hala bazı kamu organlarında görev yapan temsilcileri kendisine bilgi, belge, dosya aktarıyor. Çok kızıyor buna Sedat Peker. Bu videosunda da aslında kaynağını anlatıyor bu bilgi ve belgelerin. Bu hani malumunuz bir çok ikonik bir şey var. Yüzük düşürme sahnesi. O Zülfikar kılıcının durduğu bir fanus var, bir mumluk, cam mumluk. Onun üzerinde bu videoda Teşkilat-ı Mahsusa'ya ait bir yüzüğü görüyoruz. Videonun bir bölümünde Sedat Peker masaya yumruğunu vuruyor ve bakın ne oluyor.
Ya bir de diyorlar işte FETÖ'den bilgi alıyor. Lan FETÖ kim lan? Lan biz milyonlarca kişiyiz. Belki senin arabanı süren şoför kardeştir. Belki sana yemek getiren biziz. Belki bahçıvan. Belki gittiğiniz yerdeki. Biz herkesten kalabalığız. Vatan fedailerinin arasında gözle görülmeyen bağlar vardır. Onları hiç kimse bilmez. Ya FETÖ lan bırak. Kıymetli kardeşlerim, kıymetli dostlarım, ben bu hatayı yapınca bizim Süslü Süleyman ve Saz heyeti 613 kişiye dinleme kararı çıkarttı. FETÖ'den aldı bilgileri dersiniz.
Ben onlar gibi aptal değilim bak. Ben onlar gibi aptal değilim, göreceksiniz. 5 tane ayrı plan yaptım. Bak bu savaşın 3 şeyi var. Birinde ben ölürüm. 2 cezaevine giderim. 3 hayatta kalırım. 1. Ölürsem çocukluğumdan beri her zaman dua ettiğim bir söz vardı. Kıyamete kadar iyi insanlar tarafından saygı ve sevgiyle anıp hatırlanmak. Duamın devamı kötü insanlar tarafından da korkuyla anılıp hatırlanmak. Ben hedefime ulaşırım. Bu ülkedeki enerji varken ne destanlar, ne hikayeler, neler yazılır. Kazanan benim. 2. Cezaevine atarsanız. Bu ülkede şu anda bile hakkında en çok şarkı yazılan adamım. Bir düşün. Şarkı yazarlarına dram lazım. Adam doğruyu söyledi, adama zulmettiler, cezaevine attılar diye. Destansı bir isim. Kazanan benim. 3. Eğer hayatta kalırsam çocuklarımla falan beraber keyif ederim. Gene kazanan benim. Oyun böyle kurulur. 3 tane netice, üçünde de kazanan benim. Anladın mı? Sülü. Bir tripoda bir kameraya yenileceksin dedim. Aklımı tatile yolladım diye rahat erdiniz değil mi? Ama zekayı yollamadım. Söz verseydim onu da yollardım. Ama yollamam. Çünkü savaşıyoruz. Savaşta zeka lazım. Onu oradan kaldır oğlum. Teşkilat-ı mahsusanın sembolü yere düşmez. Koy evlat onu oraya. Kuşçubaşı Eşrefleri bilir misin Sülü? Doktor Bahattin Şakirleri, Zenci Musaları bilir misin? Gel hepsinin hayatını sana aylarca anlatayım. Zenci Musa'nın da dava adamı. Amigo he? Amigo kardeşlerim kusura bakmasın. Ey gidi Sülü hey, neler yapacağız. Şimdi bu 613 kişiye dinleme kararı almış bu arkadaşlar. Bir organizasyon içindeler. Ancak hem kendisi hem yardımcısı söylediğim şeylerle ilgili danışmanı hep FETÖ kelimesini geçiriyor. Bak yapmayın. Samimi söylüyorum. Devlet aklı ve devlet namusu, devletin sahip olduğu iki şeydir. Devletin namusunu yaraladınız. Ama devletin aklını yaralarsanız mahvoluruz. YouTube'u izlemeye başladım. Adamlar öyle etkili ki ben bile izlemeye başladım. Ne diyorlar diye. Ve sizin basın değil, adamlar oradan belirliyor gündemi. İnan.
İnsanların kafasında FETÖ sorgulamalarını %50 %50'ye getirdiler. Şaibeli bunlar diye. Bir iş var, hile var diye. İnan. Yapma, büyük hata. Bana Sedat Peker terör örgütü açın. Lan cezadan korkan senin gibi olsun. Ama FETÖ'yle yaptığınız an lan insanlar diyecek bu adam bunların en nefret ettiği adam. Lan bu adama bunca zulmettiler. Annesinin cenazesi hepsi hep. Lan insanlar bu sefer bu yargılanmaların hepsi sahte diyecekler. Aptallık yapma.
İşte bu sahne, hatırlayın, röportaj adam da dahil olmak üzere birçok YouTuber tarafından kullanıldı. Yani herhalde milyonlarca milyonlarca, 10 milyonlarca, 100 milyonlarca görüntülenmiştir. Sadece bu an, bu sahne. Gelelim videodaki diğer ifşaatlara, bilgilere, dosyalara. Videonun ilerleyen bölümlerinde İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun Demokrat Parti'nin kongresinde genel başkan seçildiği o sürece değiniyor Sedat Peker. Kendisinin bizzat Soylu'nun genel başkan seçilmesi için maddi manevi desteklediğini anlatıyor. Maddi diye boşuna söylemiyorum. Çünkü bu videoda 14 oy farkla Demokrat Parti'nin genel başkanı olan Süleyman Soylu'nun seçilebilmesi için parti delegelerinin tamamına bizzat kendisinin para dağıttığını anlatıyor Sedat Peker. Yetmezmiş gibi aslında bu parayı dağıtırken bir de Erdal Aras soyadlı bir kişiden söz ediyor. Benim adamım diyor. Daha doğrusu adamım değil, benim en yakın dostum. Bizzat onun eliyle bu paraların dağıtıldığını ve daha sonraki dosyalarda müebbet hapis cezası kadar büyük cezalar alan bu kişinin, yani sicili sabıkalı bir kişinin partinin MYK üyesi, Merkez Yönetim Kurulu üyesi yapıldığını bile yine bizzat Sedat Peker'in ağzından şaşkınlıkla duyuyoruz. Soylu ile ilgili iddialar bu kadarla da kalmıyor. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun kabineye girdikten ve külliyede kendine bir yer edindikten sonra AK Parti'nin Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın'ı, hatta bizzat Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın özel kalem müdürü Hasan Doğan'ı dinlettiğini anlatıyor Sedat Peker. Soylu'nun dinleme kararı aldığı ve takip ettiği iki ismin bu olduğunu da yine bu videoda açıklamış oluyor. Gerçekten enteresan bir video, 6. bölüm, beraber izleyelim.
Allah'a emin olsun. Hazreti Hamza Efendimizin dediği gibi ben gözümün gördüğü hiçbir şeyden korkmam. Yanlış adam, yanlış zaman, yanlış seçim. Göreceksin. Yenileceksiniz. Ya İbrahim Kalın tweet paylaşıyor, sana destek oluyor. <laughs> Devletin namusu var diyor. Devlet adamı dedim ya, ben ona kötü laf demem. Onun gibi hiç kimseye demem. Bana küfür etmedikleri sürece ama gerçi hepsini utandıracağım. Benim tek bir sabıkam var hayatımda. Şu an o da silindi. Sabıkası görünüyor mu da? Aldığım tek sabıka suç örgütü. Bir gün onu size tek tek anlatacağım. Vallahi küfür edeceksiniz. Ulan bir adama bu yapılmaz diyeceksiniz. Nasıl bir namussuzluk yaptılar, deli olacaksınız ya. Ya bu İbrahim Kalın'ı takip ettiriyor biliyor musunuz? Hadi gülün. Mamalarından biri de bu olsun. Ama bunun yolladığı göre senin haberin yok, sana söyleyeyim, kıyam olsun. O yolladığı Resul'ün adamları var ya resimliye. Tak bir tanesi resimleri vermiş. Efendim demiş, samimi ikrar yapmış. Özel kalem müdürü Hasan Bey'i de takip etti diyor. <laughs> Ulan sen nasıl bir adamsın arkadaş ya. Bak sen AK Parti'dekileri kandırabilirsin. Öbürlerini herkesi. Ben kandıramazsın. Yemem. Yazık ya. Yazık ya. Ya sen DP Genel Başkanlığı'na seçilirken bu bizim Erdal Aras var ya, benim eleman. Öyle dediğiniz için diyorum, benim kardeşim, canım, ciğerim. Bunu Sancaktepe Belediye Başkanı yaptı mükafat olarak. Çünkü biz genel başkan seçileceği zaman ben para yolladım. Erdal dağıttı bütün paraları herkese. Delegelere tabii. Zaman aşımına girdi. Bundan suç çıkmaz. Rahat olun. Hürriyet gazetesi sıkıntılı. Milletvekili olayı sıkıntılı. Bundan bir şey olmaz bu çocuk. 14 oyla kazandı. Ya MKYK üyesi yaptı. Sancaktepe Belediye Başkanı adayı da yaptı. Erdal Baba diyordu. Erdal Baba. Benim sizin tabirinizle, onların tabiriyle adamım. Ben de dedenim de. Öyle değil mi şimdi? Ben de deden oluyorum senin. Ona baba dersen ben de senin dedenim. Ben de hiyerarşide onun üstüyüm.
Savcılar delil mi istiyorsunuz? Sayın Cumhuriyet Savcıları. Bir zahmet iki satır yazı yazın. Genel başkanlık seçimini kazandığında MKYK üyesi diye Erdal Aras diye biri var mı? Sancaktepe Belediye Başkanlığı'na Süleyman Soylu onu koymuş mu? Bu adam benle beraber yargılandığı dosyadan ceza almış mı? Sabıkalı mı? Ve tüm basın, bütün herkes bunu biliyor mu? <laughs> Ya daha neyin delilini istiyorsunuz? Bir gün bir savcı gelecek daha diyecek ulan bu namussuzluk da olmaz diyecek. Vallahi olacak bu. Bana inanın. Kardeşlerim, vatanın delileri kardeşlerim, vatanın fedaileri kardeşlerim, vatanın serden geçtisi olan kardeşlerim. Allah bizi mahcup etmeyecek. Billahi Allah bizi mahcup etmeyecek Yüce Allah. Turan'ı kuracağız kardeşlerim. Birleşik Türk Devletleri'ni kuracağız kardeşlerim. Yüce Allah'a emanet olun kardeşlerim.